Sivil toplum kuruluşlarının görevi eğer toplumların hizmetinde olmak. Bu da neyle olur? Birlikte olmakla olur. Demin söylediğimiz gibi ayrılıktan hiçbir şey çıkmaz ama birlikten güç doğar. Yani şu Sultangazi'de ne kadar insanımız var biliyorsunuz ama maalesef bir güç haline gelemedi ve bunların gücünden istifade edemedi. Aslında bunlarla yapılacak çok şey var. O halde yapacağımız tek şey güç birliği yapmak, bir araya gelmek, birbirimizi sevmek ve toplumumuzun sorunlarıyla ilgilenmek. Umuyorum ki o zaman en zor sorunları bile çok rahatlıkla altından kalkabiliriz. Yani bugüne kadar olmadıysa neyse demek ki bu konuda bir şey yok. Ama umarım bundan sonra bu birlikteliği daha güçlü bir şekilde devam ettiririz. Gerçekten tabii öncelikle Adıyamanlara, sonra da hani eve lazım olan camiye haram diye bir söz var. Yani önce biz Adıyamanlar olarak yani evimizden, hanemizden, hemşerimizden, vilayetimizden ve en son tüm gücümüz yetiyorsa tüm Türkiye vatandaşlarına, toplumuna hizmette bulunmak. Bu Peygamber Efendimizin bu konuda bir şeyi var. Gerçekten aydınlatıcı bir sözü var. Diyor ki bir hadiste, bir toplumun en hayırlısı o topluma en faydalı olanıdır. Bunu da nasıl yapacağız?
Bunu hep beraber yapacağız.
Bir araya gelerek, konuşarak, anlaşarak, sorunlarımızı ortaya koyarak, sorunlarımızın üzerine giderek, umuyorum bu şekilde çok daha faydalı oluruz.
İnşallah.
Yani uzun söze ne gerek? Umuyorum bazı şeyleri özetle söylemiş oldum diye düşünüyorum.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık.
Sizden de, sizden de.
Diline sağlık. Zaten
Vallahi başkanımız her şeyi çok güzel izah etti. Zaten bizim Adil-Ev'le öyle çok yakını, biz onların adı vakıf, bizimki dernek. Yoksa onun ötesinde inancımızla, birlikteliğimizle her zaman beraberiz.
Allah razı olsun.
Onları kendimizden bir parça, biz de onlardan bir parçayız. Ben inanıyorum ki biz ülkemiz için, özelde de Adıyaman'ımız için elimizden ne gelirse hep beraber aynı projelere imza atabileceğimize inanıyorum. Bundan dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah sizlerden razı olsun.
Ben şöyle ayağa kalksam ayıp olmaz değil mi? Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Zahmet buyurdunuz. Allah razı olsun. Şimdi iki üstadın lafının üstüne bizimki hepsi boş olur ama Osman abim de İzzettin amcam da belirttiği gibi bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani bizde gerçi bununla ilgili sözümüz çok ama niyeyse hep dilde kalıyor, gönlüne inemiyor, kalbe inemiyor. En büyük sıkıntımız bu. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap var. Dediğiniz gibi bu her şeyde güç birliği yapmak lazım. Dinimizde de var. Cemaat olun. Cemaatle namaz tek başına kılınan 27 kat. Niye? Birlik olmak. Ki Adıyaman, ben bazen onu diyorum, sıkıntıları da var. Ama çok şükür sivil toplum örgütü olmayı öğrendi. Şu örnek benim hep aklıma gelir. Yanılmıyorsam 97 idi. Adıyaman, Antep, o yörede iş adamları bir toplantı yapılıyor. Adıyamanlı bir abimiz diyor ki, ya diyor devlet baba diyor Antep'i evlendirdi. Sıra ne zaman Adıyaman'a gelecek diyor. Bu da bilmiyorum, o anekdot benim çok hoşuma gitti. Antepli, ondan sonra bir Antepli iş adamı abimiz diyor ki, Antep diyor kızı kaçırdı. Adıyamanlı kardeşlerimiz ne zaman kızı kaçırıp düğün yapacak? Devlet baba evlendirmedi diyor. Yani şimdi şu var. Her şeyi birilerinden beklemek bizim için hep sıkıntıdır. Çünkü zaten herkesin bir derdi var. Her tarafta bir dert var. Ama hepimiz bir mücadele edersek çok şükür şurada bakın bir yekin oluşturuyoruz. Bakıyorsunuz Sultangazi'de en son 23 mü sivil toplum örgütümüz var başkanım? 24'e yükseliyor. 24'e yükseliyor değil mi? İstanbul'da 64 herhalde.
70'e yakın.
70'e yakın mı?
Evet.
63.
Yani evet.
Maşallah. Ha bu açıkçası bilmiyorum acizane. Baktığım zaman sevindiriyor. Ben eskiden şöyle, biz okuduk bir taraftan ama bir taraftan da firecilik yaptık. Konfeksiyonlardan kırpıntı toplardık. Ben o konuda Karadenizlilere imrenerek bakardım. Sivaslılara yine imrenerek bakardım. Maşallah derdim. Her hafta bir programlar oluyor. Her hafta bir toplantılar oluyor. Ha biz de çok şükür sivil toplum örgütü olmayı öğrendik. Yani dernekleşmeyi öğrendik, vakıflaşmayı öğrendik. Bugün vakıflarında, derneklerinde Görevleri belli, yapmak istedikleri belli. Ha bunun içinde sıkıntı da olabilir, eksiklikler de olabilir ama güzel olan nedir? Bir şeyler yapmak için yola çıkılmıştır. Hiçbir şey yapmamaktansa bir şey yapmak için uğraşmak evladır. Bir de zaten bir işe başlamak bitirmenin yarısı diyor. Çok şükür Adıyaman'ın hamdolsun o yönden hareketli, bilmiyorum benim gördüğüm kadarıyla. İyi olacak inşallah hayırlısıyla.
Bundan sonra hep beraberiz. Yani taşın altına biz beraber ellerimizi sokuyoruz. <clears throat> Bugün Adil-ev bir Adıyaman Vakfı'dır. AKYAD bir Adıyaman Derneği'dir. İl derneği olarak diyoruz. Tabii ki köy derneklerimiz var. Bugüne kadar maalesef olmayan o işte o birliktelik inşallah yani bu iki sivil STK'nın kurulmasıyla da beraber inşallah o olacaktır. Buna inanıyoruz çünkü meyvesini vermeye başladı bu. Adıyamanlar birlik ve beraberliği özlemişti. Bunun nasıl olacağı noktasında da bu STK'larımız inşallah ön ayak oluyor. Buna inanıyoruz. Burada bizim değerli büyüklerimiz olduğu sürece, tabii biz gençler hani şöyle bir söz vardı. <laughs> İşte büyüklerin gücü olsa, gençlerin aklı olsa şeklinde bir atasözümüz var. Bizde çok şükür ikisi de var. Birleştiriyoruz. Doğal olarak bir sinerji ortaya çıkıyor. Bu büyüklerimizin rehberliğinde inşallah çok güzel yerlere varacağımıza inanıyoruz. Aynı zamanda biz bu büyüklerimizi kanaat önderlerimiz olarak da görüyoruz. Biz gençlerin işte ne bileyim anlık heveslerine, anlık hırslarına kapılacağı anda bir bakıyorsun dur diyorlar ve kendimize geliyoruz. İnşallah güzel şeyler olacaktır. Teşekkür ederim. Adil-ev Vakfımız da bizi bu gece ağırladığı için. Bundan sonra da inşallah devam edeceğiz çalışmalarımıza ve ziyaretlerimize.
Yani tamam, işte şeklimizi, şemalimizi görüyoruz, işte Mehmet Kemal çok yakışıklı arkadaşlar, şey falan. Bir de şu var, içimizi de dökelim. Yani mesela <clears throat> biz niye buraya geliyoruz? Niçin beraberiz? Buradan ne doğar? Yani daha nasıl güzel hizmetler yapabiliriz? Şurada da en akıllı kimse Ben en akıllıyım desem en aptalım. Ama en akıllı kimse herkesin aklından istifade eden adam. Değil mi? Senin aklın zaten senin.
Evet.
Şimdi şu kadar insan var, bu kadar zeka var, bu kadar kabiliyet var. Yani bu insanlar ne düşünüyorlar? Onlardan da istifade etmek isteriz.